Evet.
Burası. Böyle ezbere vitaminlerle enerji toplamaya çalışıyoruz bazen, hepimiz günü kurtarıyoruz ama çok uzun süre devam ediyorsa bir uzmana görünmekte fayda var dedik. Bu bölümü de bitirdik. Az sonra çok değerli bir konuğumuz Profesör Doktor İhsan Kafadar anlatacak bizlere çocuklarda havale ve kalıcı hasar bırakır mı? Detayları, tedavisi hepsi bu ekranda olacak. Sorularınızı Doktorum Yanımda TV360'a gönderebilirsiniz.
Havale geçiren çocuklarda hangi belirtiler görülebilir? Çocuklar kaç yaşına kadar havale geçirebilir? Çocuklarda havaleler kalıcı hasar bırakır mı? Ateşli havale ve soğuk havalelerde ailelerin ilk yapması gereken şey nedir? Çocuk nöroloji ve çocuk sağlığı hastalıkları uzmanı Profesör Doktor İhsan Kafadar merak edilen tüm soruların cevapları ve daha fazlasıyla birazdan canlı yayında.
Evet, hemen konuğumuzu davet edelim. Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi Çocuk Nöroloji Kliniği İdari Sorumlusu ve Eğitim Koordinatörü, Çocuk Nöroloji ve Çocuk Sağlığı Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor İhsan Kafadar bizimle beraber.
Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Hoş geldiniz
Teşekkürler.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
hocam, günaydın.
Günaydın, günaydın.
İyisiniz?
Gayet iyiyim. Beklerken sizlerin konuşmalarınızı dinledim. Çok faydalandım. Çok güzel ve etraftaki, çevremdeki insanların sizi ne kadar böyle can kulağıyla dinlemesinin gerekçesini anlamış oldum.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Sen çok naziksiniz.
Sağ olun.
Hocam bu Çam Sakura Hastanesi'ni biraz soracağım size. Acaba bu pandemiyle ilgili, Covid'le ilgili ne gözlemliyorsunuz? Nasıl durumlar sizce bu yeni hastanede?
Şu andaki durumumu söylüyorsunuz. Yeni çıkan mutasyonlarla ilgili bir şey gözlemlediğimi söylersen doğrusu yalan olur. Benim branşım özellikle nöroloji olduğu için hastanemizde Covid ile ilgili apayrı bir bölümler ayrılmış vaziyette.
Hı hı.
Ama şu aşamada benim kulağıma arttığına dair bir ibare gelmedi.
Hı.
Ancak daha önceki Covid hastalıkları önemli olduğu dönemde, Delta varyantı ve ondan önceki dönemlerde bayağı sıkıntılı dönemler yaşamıştık. İnşallah tekrar aynısını yaşamayız deyip bakıp göreceğim.
Evet, evet. Bugün sizle çocuklarda özellikle hani havalelerden bahsedeceğiz.
Doğrudur.
Ama önce bir tanımlama yapalım isterseniz. Yani çünkü herkesin kafasında farklı şeyler var işte. Hani havale nedir, epilepsi nedir, nöbet nedir? Bunları bir tanımıyla girelim mi önce?
Tabii ki seve seve. Ama ilk başta şunu vurgulayayım. Havale, konvülzyon veya nöbet eş anlamlı kelimeler.
Hı hı. Hı hı.
Hı.
Normalde havale geçirme oranı aşağı yukarı %5.
Ateş olursa yani 100 çocukta 5'inde mi olur?
Yani tüm hayat boyunca insanlarda nöbet geçirme, hava veya diğer ismiyle havale, diğer ismiyle konvülzyon geçirme oranı %5.
Tüm hayat boyunca. Hı hı.
Düşünün 80 milyonluk bir ülkeyiz, 4 milyonumuzda bu şekilde bir nöbet geçirme oluyor.
Oo.
Nasıl oluyor diyeceksiniz? Nasıl oluyor diyeceksiniz?
Hı hı.
Güneş çarpması, kan şekeri düşüklüğü, herhangi bir nedenle.
Hı. Herhangi bir nedenle. Tamam.
Nöbet dediğimizde bizim anlayacağımız şey beynin elektriksel aktivitesinde ani olarak ortaya çıkan bir aksamayla karşımıza çıkan bir durum.
Hı hı.
Bu %5'lik vaka hayatı boyunca bir kez geçirebiliyor. 4 milyon kişi.
Hı.
Ancak insanların %1'i hayatı boyunca epileptik olmaya devam edebiliyor.
Hı.
Nöbet tek kez, tek olan olay. Epilepsi dediğimiz olaysa yani veya diğer ismiyle Sara hastalığı, bu nöbetin veya havalenin veya konvülsiyonun tekrarlayarak devam etmesi.
Hı hı.
O yüzden ikisi farklı şeyler. Bir anneye geldiği zaman çocuğum havale geçirdi, çocuğum konvülsiyon geçirdi, epileptik olabilecek mi sorusu mantıklı olabilir ama her nöbet epilepsi olacak demek değildir. Biraz önce sizin konuştuğunuz farklı vitamin eksikliklerinde, farklı mineral eksikliklerinde, ateşli havalede bu tarz nöbetler olup olabilir ve gelip geçici olabilir. İleride epileptik olma şanssızlığı yoktur. Ve beyin de aynen kalp gibi, aynen bağırsak gibi, aynen kas gibi elektriksel bir aktiviteyle çalışan bir organ.
Hı hı.
Ve bu organda olan herhangi bir elektriksel aktiviteyi bozacak şey karşımıza nöbette çıkıyor doğrusu.
Peki mesela çocuklu ateşli hastalıklarda çocuklarda böyle bir risk nedir ve riski arttıran şey var mı? Mesela hepimiz sonuçta hani çocuk büyüttük, biz çocuk olduk, ateşlendik, çocuklarımız ateşlendi. Yani bazı çocukta mesela ateşte böyle bir problem yaşanıyor, nöbet oluyor ama bazısında olmuyor. Riski arttıran bir şey var mı?
Şimdi bu soru için teşekkür ederim. Çünkü genellikle tıptaki ve insanların algısı nadir görünen şeyler üzerine.
Hı hı.
Nadir görünen epilepsi tipleri, nadir görünen hastalıklar. Hastanemizde bir tane nadir bir hastalık bulduk. Herkes onunla ilgilendi. Çok güzel ama ortak üniversitedeki ve hocalarımızdan hep aklımızda kalan toplumun genelini ilgilendiren hastalıkların ilk müdahaleleri ve temel bilgilerini herkesin bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi ateşli havaleler.
Evet.
Ateşli havalelerin önemli olmasının nedeni 6-7 yaşının altındaki çocukların aşağı yukarı %5'inde karşımıza çıkıyor. O yüzden oran olarak çok fazla.
Hı hı.
Etrafımızda, kendi çocuğumuzda, etrafımızdaki insanlarla bunlarla karşılaşabiliyoruz. Ateşli havalenin görülebilmesinin en büyük nedenlerinden bir tanesi ailesel yatkınlık olması.
Hı.
Anne tarafı veya baba tarafında bu yatkınlığın olması en büyük neden. Onun haricinde kalkıp bazı çocuklar, anneleri geliyorlar ki ya benim çocuğum 37,5'la ateşte nöbet geçiriyor. Komşunun çocuğu salya sümük çöpün içinde hiç nöbet geçirmiyor.
Evet.
Bu ne biçim oluyor, nasıl oluyor diyorlar. Bunun temelindeki şey ailesel olarak genetsel yatkınlık doğru.
Hmm. Anne veya babada veya ailede varsa havale öyküsü, o zaman çocukta da risk fazla.
Ateşli havale, ateşli havale, ateşli havale.
Ateşli havaleden bahsediyoruz tabii.
Peki şimdi ateşli havale diye vurguladınız.
Doğru.
Havale ateş olmadan da geçirilebilen bir şey mi?
Tabii.
Havaleler yani nöbetler yani konvülsiyonlar iki ana gruba ayrılıyor. Ateşli ve ateşsiz. Ateşli olanların bizim için önemi şu, bir sık görülüyor. Ve ben hep Hipokrat'ı kıskanırım. Hipokrat, yani hayran olduğum adamlardan bir tanesi. Hipokrat, bizim Hipokrat yemininin babası. Biz yaşlandıkça, çocukken o kadar değerini bilmiyordum. Ama yaşlandıkça ne kadar ileri görüşlüğünü anlıyorum. Hipokrat o zaman bile çocuklarda ateşli havalenin 7 yaşına kadar sık görülebildiğini, 7 yaşından sonra ateşle birlikte havalenin erişkinlerde görülmediğini, görülürse de ağır bir hastalığın işareti olacağını söylemiş kaç bin yıl önce. Bizim gördüğümüz ateşli havaleler ki bu 7 yaşın altındaki %5'ini oluşturuyor. Bunlar sık görülen ve bunların önemli bir kısmı sorunsuz atlattığımız grup. Ateşsiz havaleler ise tedavi yaklaşımımızın tamamen farklı olduğu, altında farklı farklı hastalıkları aradığımız, gerek tedavi yöntemlerimizin gerek yaklaşımımızın tamamen farklı olduğu iki grup. O yüzden ailelerden hep şunu rica ediyorum. Bir çocukta havale varsa lütfen ateşini ölçmeye dikkat edin. Ancak her nöbet ateşsiz de olsa vücut aktivitesi arttığı için ateşi yükseltebilir.
Hı hı.
1 derece, 1,5 derece. Normalde soğuk havale olmuş olsa bile.
Evet.
O yüzden baktığınızda benim çocuğum ateşli havale diyebilirsiniz. O yüzden çocuğun ateşini takip eden saatlerde ölçmek bize yol gösterici olabilecektir.
Peki mesela ilk ne yapmak gerekir böyle bir durumda?
Ateşli havalede ilk yapılması gereken, çocuklarınız var mı bilmiyorum ama Allah bağışlasın.
Var hocam ve hep bizim duyduğumuz, lütfen çok özür dilerim araya gireceğim. Şimdi anneler de biliyorlar. Ateşi çok yükseldi, ıslak havluya sar, soğuk duşa sok, sirkeli çorap giydir. Şimdi ilk yapılan yani panik haliyle bunları hep duyduk. Bunlar yanlış mı doğru mu? İlk ne yapmak lazım sorusundan <laughs> hemen önce.
Emin olun çoğu kişi bunu yapıyor.
Evet.
Ama şimdi o yapılması gerekenleri kısaca size özetleyeyim.
Evet.
Birincisi, en önemlisi ve en zor olanı sakin olmak.
Evet.
En zoru o. Çünkü bilinçsiz yapılacak işlemler yarar yerine zarar getirebiliyor.
Soğukkanlı olacağız.
Bu birincisi.
Hı.
İkincisi, çocuğu o sırada gözlemlemek önemli.
Hı hı.
Çok zor olan şeylerden bir tanesi saate göz atabilmek önemli. Çünkü süresi bizim için önemli.
Kaç dakika sürüyor?
O bizim için önemli. Bir de çocuğa soğuk uygulama yapabilmek çok önemli. Fakat soğuk uygulama için insanlar genellikle çocuğu alarak duşun altına götürüyorlar.
Ilık duş.
Çocuğun bilinci yerinde olmayabilir, postürü uygun olmayabilir. Onun yerine bir kovanın içine su doldurup İçine bir sünger bastırıp çocuğu yatırıp, yan yatırıp mümkünse yan yatırıp boynundan aşağısını o suyla yıkamak yapılabilecek ilk makul şeylerden biri olacak.
Yani tazyikli akan duşun altına aniden sokma girişimi.
Hı.
Şöyle düşünün, benim çocuk
Şu anda bu arada ateş için ilk müdahaleyi anlatıyoruz değil mi?
ateşli havale, ateşli havale.
Çünkü ekranlara havale sırasında ilk yardım
Ateşli havale.
O farklı.
geldi. Onu birazdan anlatacağız. Şu anda çocuğunuzda ateş yükseldi. İlk yapmanız gereken şeyleri anlatıyoruz.
Evet, ateşli havaleyi anlatıyoruz. Düşünün ben bir çocuğum, bilincim yerinde değil, nöbet geçiriyorum bu şekilde. Solunum yolu bütünlüğüm sağlanmış mı emin değilim. Koştura koştura suya götürüyorsunuz. Bu sırada çocuk aspire edebilir, solunum yolunun devamlılığı bozulabilir. O yüzden mümkünse çocuğu yan yatırıp kovanın içine batırdığımız süngerle boynundan aşağı iyice yıkamak önemli. Bu birincisi. İkincisi fitil, ateş düşürücü bir fitil yapılabilmek önemli. Üçüncüsü dediğim gibi tekrarlayayım, süresini tutabilmek, takip edebilmek. Çünkü diğer nöbetlerde de anlatacağım. Bazı nöbetler tek başlar, tek bir tarafta başlar. Bir süre sonra acile geldiğinde doktorun gördüğü genellikle her tarafı kasılan bir çocuk.
Artık tablo oturmuştur yani.
Evet. O yüzden ilk başta ya doktor bey ilk başta bir taraf kasılıyordu demek tedavi şeklimizi bizim için değiştirecektir.
Fark eder fark.
Bu önemli. Son yapılacak şey de daha sonrasında doktor tarafından görülmüş ve doktor tarafından nöbetlerin tetikleyeceği ifade edilen çocuklara verilen ilaçların uygun görülen hastalar tarafından uygulanması. Popodan yapılan fitiller şeklinde. Ama uygun görülen hastalara, çünkü hastalara yeterli anlaşabilme imkanı olmadığı zaman hastalar bunu yanlış kullanabiliyorlar. Yarar yerine zarar olabiliyor. Uygun hastada doktorun önerdiği ilaç değil.
Hocam isterseniz şimdi o zaman slaytı tekrar geri alalım. Bu kez hani ateşli havalede ilk yapılması gerekenleri şöyle hızlı hızlı üzerinden bir geçelim, bir
Evet.
Tabii ki.
toparlayalım. Herkes onu iyice bir öğrensin.
Evet.
Evet.
Madde madde gidelim hocam. Evet, sakin davranmalı dediniz zaten. Yaralanma tehlikesine karşı çevre önlemi.
Bu soğuk havaleler ön planda olan şey.
Hı hı.
Hı hı.
Soğuk havaleler genellikle bizim bu tarz ani bilinç kaybıyla ve yaralanmaların karşımıza çıkan nöbetler, çocukluk çağı ve ergenlik çağına karşı olan nöbetler. Kişilerde, çocuklarda aniden bilinç kaybı, aniden kasılma veya insanların sokaklarda gördüğü nöbet geçiren kişiler daha
Hı.
Hı hı.
Evet, evet.
çok bunlar oluyor. Daha çok bunlar oluyor.
Evet.
Bu kişilerde yapılacak en önemli şey tehlikeli yerde alandan uzaklaştırmak. Bazısı Allah göstermesin çaya düşebilir, bazısı ocağa düşebilir,
Hı. Kaynar bir şey
Tabii.
bazısı trafiğin yanına düşebilir.
vardır, doğru.
Yani arabaların geçtiği uzaklaştırmak. İkincisi bu kişilerin devamlı kafaları arkaya vuracaktır. Kafalarının arkasına yumuşak bir şey koymak lazım ki kafa yaralanması olmasın. Üçüncüsü kişilerin boğazını sıkan kravat, kazak veya benzeri bir şey varsa bunları gevşetmesi lazım ki solunum yollarında açık olsun.
Hı hı.
Artı bu sırada kişilerin ağzında hep köpük birikecektir.
Köpüğü alabilirsiniz. Mümkünse aşırı kuvvet kullanmadan yan çevirebiliyorsanız o sırada ne ala.
Evet.
Ancak olmuyorsa köpüğü silip beklemek lazım o sırada ve ağzı açmak için zorlamamak lazım.
Hmm.
Yani dilini ısırdı, açayım veya dili geriye kaçar tarzında bir yaklaşım olmaz ve doğru değil.
Hı hı.
Dilini ısırmış olsa bile kasılmaların olduğu anda müdahale etmemek lazım.
Hmm. Mesela eller kasılıyor, onları açmaya çalışmak, öyle yaparlar hani hep görürüz ya.
Tabii.
Hani masaj yaparlar, işte kolonya koklatırlar, üzerine su
Hmm.
Tabii tabii.
atarlar falan hani.
Ha, dilden aşağı ineyim tek tek. Şimdi, <laughs> çünkü konvülsiyon olduğu zaman veya kasılma olduğu zaman aynı zamanda dil de dışarı çıkıyor.
Evet, tamam.
Hmm.
İnsanların en büyük korkusu şu, dil gevşeyip solunum yolunu tıkar mı?
Evet.
Ama nöbet olduğunda, kasıldığında dil dik ve katı bir şekilde dışarıda, yeri yutma olmuyor. Bu kasılma anı bittikten sonra kişiyi yan çevirmek lazım.
Hı hı.
Çünkü gerek nöbet sırasında gerek nöbeti takiben vakaların önemli bir kısmında kusma oluyor.
Hı hı.
Kusma olduğu zaman bilinç de yeterince yerinde olmadığı için bu ciğerlere kaçabilir, aspire edebilir. O yüzden mümkün olduğu kadar kişiyi çevirip stabil yan pozisyona getirmek lazım. Tabii kol ve ellere gelince, ben bir gün askerdeyken yine orada bir yerin sorumlusuydum. Yolda nöbet geçiren bir hasta gördüm. Müdahale etmeye gittim. Herkes soğan, sarımsak ellerini tutmaya çalışıyordu. Yapmayın, etmeyin der dedim. Halk beni linç ediyordu.
Ya.
Ama epey önce. Şimdi insanlar bilgilenmiştir.
Evet.
Bir, elini tutmamak lazım.
Evet maalesef.
Açmaya çalışmak. Kişi böyle kasılıyor, tutmamak lazım.
Hı.
Kişi kasıldı, bunu tekrar gevşetmeye çalışmamak lazım.
Hı.
Mümkün olduğu kadar olduğu halde kendine zarar vermeyecek ortamda beynini veya daha doğrusu kafasını koruyacak şekilde yumuşak bir yere yatmış vaziyette kişiyi gözlemek en makulü ve süre tutmak en makulü, gözlemleyebilmek en makulü.
Bekleyeceğiz.
Çünkü bizim epilepsi tanılarında veya epileptik nöbet tanılarında başlangıçtaki olayların gözlemi ve yandaki kişilerin söylemleri bizim için çok önemli.
Peki ya bir mesela nöbetin, tabii ki nöbetten nöbete değişir ama biraz önce söylediğiniz genel bir nöbet tarzı mesela. Kaç dakika sürmesi beklenir? Yani kaç dakika beklemek lazım?
Şimdi bizim için özellikle hayati tehdit edici nöbetler genelde generalize tonik klonik nöbetler.
Hı hı.
Öbür nöbetlere geldiğimiz
Yani sürekli böyle sarsıldığı
ilk başta
Hı, ne
nöbetler bunlar. Yani
tonik, yani
kadar sürer?
şöyle, evet.
genellikle böyle kasılma.
Evet.
Hasta mahremiyeti nedeniyle video getiremedim. O yüzden kendim anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Bazen böyle. Ardından titremelerin olduğu nöbet, generalize nöbetler. Bunlar en çok hayati tehdit eden nöbetler. Bir de mesela çocuk gelir.
Tik gibi değil mi?
Hı.
Kolun bir tarafı kasılabilir veya
Öyle bir dalma hiç.
dalma nöbeti olabilir. Bu gerek dalmalar veya bu fokal nöbet dediğimiz şeyler hayati tehdit etme riskleri çok düşük olan şeyler ve o yüzden müdahale içinde daha uzun süreler bekleyebileceğimiz şeyler. Ancak gerek ateşli havalede, gerek bu generalize tonik klonik nöbet dediğimiz nöbetlerde eğer ki bu süre 3 dakikanın üstüne geçmişse o zaman ilaçla müdahaleyi düşünebilmek lazım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü nöbetlerin aşağı yukarı %75-80'i ilk 3 dakika içinde kendiliğinden sonlanıyor. Ama bu 3 dakikayı geçti, daha uzun sürmeye başlayanlar olursa bunun daha uzun devam edebilmesi ve bizim en korkulu tablomuz olan status dediğimiz epileptik duruma girebilme şansı da olabilir.
Hı. Yani hani şu açıdan da sordum. Anne veya baba evde veya işte sokakta hani bir böyle kişiyle karşılaştık. Hani 3 dakika bekleyip bir sakin olalım, ondan sonra mı 112'yi arayalım, yoksa hemen 112'yi aramak gerekir mi? Hemen hastaneye götürmek gerekir mi? Hani orada halkın yaklaşımı ne olmalı?
Bence 112'yi arayabilirler.
Hı hı.
Ama hastaneye götürmek için telaş etmesinler diye. Yani aniden çocuğu alıp bilinci yerinde değil, hoplata hoplata arabaya koyup o hızla o trafiğin içinde canhıraş gidip sıkıntılı bir ortama sokmaktansa, çünkü 112'yi arayıp gelmesi etmesi zaten bir süre olacaktır.
Hı hı. Evet, evet.
Ama biz baktık çocuğumuz ateşli havale geçiriyor. 3 dakika içinde durdu. Ne hala?
Hı hı.
Şey de geldi, 112'de geldi diyelim. 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika.
Tamam.
Çocuğun durumu iyi, biz sizi hastaneye götürün diyebilir.
Hı hı.
Ama o çocuğu da hani nefes yolu bütünlüğünü veya açıklığını dikkate almadan koştur koştur arabaya atıp kucakta alıp trafikte daha riskli.
Evet. Daha riskli.
Çocuklar
Ha, biraz önce söyledik yani etraftaki riskli alanı kontrol altına alın demiştik. Onu yapmamış oluruz eğer öyle bir apar topar götürmeye kalkarsak.
aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Ağzınıza sağlık hocam, çok güzel anlatıyorsunuz valla. Yani böyle tek tek havaleyle ilgili, mesela havale deyince bizim aklımıza ne geliyordu?
O sağ ol.
Küçük çocuklarda ateşin yükselmesi sonucu gerçekleşen nöbet gibi, ama ateş dışında da havale gerçekleşebiliyor yetişkinlerde de. Sayenizde öğrenmiş olduk. <laughs> Epilepsi kısmına geçecek olursak birazcık, çok da sorumuz varmış birazdan, annelerin soruları.
Okey.
Epilepsi, şimdi az önce siz anlattınız ya alt nedeni olabilir diye. Havale, çocukluğunda havale geçirmiş herkes epilepsi riski taşır mı?
Şimdi dediğim gibi insanların %5'i hayatları boyunca bir kez nöbet veya havale geçiriyor.
Hı.
Ancak %1'i epileptik olabiliyor.
Hı.
Yani neredeyse bu vakaların %20'si epileptik oluyor, %80'i hiçbir şey olmuyor.
Ama sebebi yaşadığı havale mi oluyor genelde?
Şöyle söyleyeyim. İleride kişinin epileptik olabilmesinin temelinde başlangıçtaki beyin etkilenmesi çok önemli.
Ha.
Beyin bütünlüğünü bozan veya etkileyen her şey karşımıza havale ve veya devamında epilepsiyle çıkabilir.
Hı hı.
Normalde insanın beyninde 15 milyar hücre var. Bağlantılarıyla da 15 trilyon sinaps var.
Hı hı.
95 milyar da glia var. Yani insan beyninde herkeste 110 milyar hücre, 15 trilyon bağlantı. Bu bağlantıları değişik nedenlerle bozabilen ağır kafa travması, açık kafa travması diyeyim, hafiflerini kastetmiyorum, açık kafa travması. Çünkü kafa travmalarına baktığımızda aşağı yukarı %5'i ileride epileptik oluyor, %95'i olmuyor. Kafa travması, beyin açık olacak, kafa kemiği kırılmış olacak veya farklı şiddetlerde. Veya kişi menenjit geçirmişse, beyin iltihabı geçirmişse veya kişi doğumsal bir anomalisi var ise veya çocuğun nörometabolik bir hastalığı varsa, yani temelinde bir neden varsa bu kişi havale geçirse de ileride epileptik olabilme şanssızlığı önemli. Bir de biraz önce aklımdayken bizim hep çocuk nörologlarının ve çocuk hekimlerinin bir kalp yarasıdır. Febril konvülsiyonlarla ilgili şey. Onu da fırsat bulmuşken sizin aracılığınızla ileteyim. Dediğim gibi febril konvülsiyonlar en sık karşılaştığımız konvülsiyon türü. 5-6 yaşın altında %5. Ve ateşli.
Ateşli olanlar.
Ateşli havaleler yani.
Ateşli havale. Ateşli havalelerde tanımda önemli olan şey şu. Santral sinir sistemi enfeksiyonu olmaması. Yani beyin iltihabı olmaması ve beyin zarı iltihabı olmaması.
Hı hı.
Hı hı.
Bu ikisinin olmaması lazım. Evde ilk müdahale yaptık. 112 hastaneye götürdü. Hastanede doktor arkadaşlar baktılar. Kafalarındaki kriterlere göre. Çünkü ateşli havalinde kendi alt grupları var. Buna göre bu çocuktan menenjit olup olmadığını ekarte etmek. Yani beyin zarı iltihabı veya beyin iltihabı olmadığını ekarte etmek lazım. O yüzden de tanı koymak için belinden su almak lazım.
Hmm.
Şimdi bu belinden su alma ifadesini gördüğü zaman birçok hasta yakını kaçıyor ve yaptırmak istemiyor.
Kaçıyor. Hı.
Lütfen eğer ki doktorunuz böyle bir şeye gerek görmüşse, acil de karşılaşacak bir durumdur. Lütfen bunu yaptırın. Çünkü biz böyle şartlarda kalınca biraz elimiz kolumuz bağlı kalıyor. En çok beyin iltihabına veya beyin zarı iltihabına neden olabilecek mikroba yönelik ilaç veriyoruz. Diyelim ki A mikrobu.
Hı.
Ama belki B mikrobu, belki C mikrobu.
İşte tanı için çok önemli değil mi yani o, evet.
Tabii tedavi için önemli ve o ilk 48-72 saatte yapılmamış yanlış eksik tedavi nedeniyle belki çocuk ömür boyu bunun bir hasarını taşıyacak, belki ileride epileptik olacak. O yüzden lütfen çocuk hekiminiz ve acil bu hekiminiz bunu düşünüyorsa, çocuk nöroloğunuz bunu düşünüyorsa onun lütfen dediklerine kulak verin.
Evet, tedaviye katkı sağlayan girişimler bunlar. Yani vereceğiniz ilacı tespit edebilmek için bile o belden su alma gerekli diyorsun.
Evet.
Biraz soru soralım mı size izleyicilerimizden?
Tabii ki, tabii ki seve seve.
Zaten soruyoruz biz ama izleyicilerimiz de sorular göndermişler.
Tabii buyurun.
51 yaşındayım, 3 yaşında geçirdiğim havale iltihaplı romatizma olmama neden olmuş olabilir mi diyor izleyicimiz.
Şimdi iltihaplı romatizma genelde değil mi? Kalple hocam, Murat hocam sen de bilirsin değil mi?
Evet, evet, tabii tabii.
Kalp kapağıyla ilgili şeyden bahsedilir ama.
Yani havalenin romatizma yapacağına dair herhangi bir şey söyleyemem. Öyle bir şey mümkün değil.
Hı hı.
Ama gene
Ama aynı mikropla belki hani enfeksiyon olmuştur dediğiniz gibi, belki menenjit mi geçirdi o dönemde de. Öyle bir şey olabilir mi ancak?
ancak ama romatizmada
Hani streptokok enfeksiyondur da.
Bu romatizma için hep böyle derler
mümkün değil.
Yani
hocam ama ya. Şey,
Eksik bilgi,
yok.
çocukken yaşadığın şey diye.
hatalı bilgi.
Yani çok böyle uç bir senaryo yapmak lazım burada ilişkilendirmek için.
Ha.
Çok ilişkili değil çünkü.
Değil mi? Yanlış bilinen bir bilgiymiş mesela, şu an öğrendik.
Yani havale romatizmaya neden olmaz ama geçirilen mikrop beyni de etkilemiş olabilir, kalbi de etkilemiş olabilir, öyle olabilir.
Evet, aynen. Hı hı. Evet.
Evet, peki. Bakalım başka ne sormuş izleyicilerimiz. Benim oğlum 1 yaşında menenjit geçirdi. 4 sene sonra havale geçirdi. Şu an 13 yaşında ve bir sağlık sorunu yok. İleride sorun yaratır mı?
Şimdi normalde çocukluk çağında geçirmiş olan enfeksiyonların ne kadar süre sonra karşımıza nöbetle çıkacağı hakkında net bir şey söylememiz mümkün olmuyor.
Çıkar mı karşımıza nöbetle? Yüzde?
Genellikle bizim kabul ettiğimiz 10 sene boyunca herhangi bir nöbetimiz olmazsa, 10 sene boyunca herhangi bir nöbetimiz olmazsa, EEG kontrollerimiz iyi giderse bunu şu an için bitmiş kabul etmek en doğrusu.
Hı. Ama EEG kontrolü dediniz. O zaman nörolojiyle takip etmesi gerekir. Çünkü bir 4 sene sonra havale öyküsü var bu çocuğun.
Evet.
Büyük ihtimal kişinin yaptırdığından yola çıkarak bunu söylüyor.
Değil mi?
Yani yaptırmamışsa fikirlerini almaları uygun olacak.
Hı hı. Evet, tamam.
Evet. Neyse ki çok fazla korkulacak bir şey var gibi durmuyor. Evet. Kızım 2,5 yaşında ateşli havale geçirdi. Epilepsi ilacı başladı ama genetik raporda epilepsi çıkmadı. İlaç bizden habersiz başlandığı için kesemiyoruz. Ne yapmamız lazım?
Şimdi normalde bizim ateşli havale geçirdikten sonra ateşli havaleyi önleyebilmek için kullandığımız ilaçlar var.
Hı hı.
Bunu hep ben hastalarıma şöyle anlatıyorum. Aspirin baş ağrısında da kullanılabiliyor.
Hı hı.
Aspirin romatizmada kullanılabiliyor. Aspirin hamilelerde de kullanılabiliyor. Ben aspirin kullanıyorum ama ben hamile değilim. O yüzden epilepsi ilacı ateşli havaleyi önlemek için de kullanılan ilaçlardan bir tanesi. Normalde biz ateşli havaleyi önleyebilmek için devamında ilaç kullanma taraftarı değiliz. Ancak risk faktörleri varsa, yani aile yatkınlığı varsa, çocuğun daha önce birkaç kez geçirmiş olma riski varsa, fokal geçirmişse, gün içinde tekrarlamışsa, akabinde tek taraflı güçsüzlüğü gibi kriterler varsa, risk faktörleri varsa çocuk tekrar nöbet geçirmesin ve bizim korktuğumuz status dediğimiz tabloya girmesin diye vakasına göre bu tarz havale önleyici ilaç olarak kullanabiliyoruz.
Hı. Bir genetik rapor diyor. Böyle bir inceleme var mı hocam?
Şimdi şöyle oluyor. Ateşli havalelerin bir kısmını Dravet sendromu dediğimiz, SN1R mutasyonu dediğimiz, neyse farklı genetik eğilim var.
Bir genetik eğilim var. Hı.
Eğer ki bir çocuk çok uzun ateşli havale geçirmişse, normalde 3 dakikada bitiyor dedik, yarım saate kadar sürmüş. Bu da tekrarlıyor.
Acaba bu yüksek ateşle başlayan veya uzun süre nöbetlerle giden bir Dravet sendromu diye araştırmak gerekebiliyor. Çünkü eğer o çıkarsa ateşli havaleden çıkıp farklı ilaçlar kullanmak gerekecek.
Hı. Evet, peki.
Peki vaktimiz çok daralmış hocam. Hadi bir soru daha soralım. Üç oğlum var. İkisi soğuk havale, biri ateşli havale geçirdi. Üçü de şu an zihinsel engelli. Akraba evliliği değiliz. Testlerimizde bir sorun çıkmadı. Bu ırsi midir? Bir çocuk daha yapsak o da havale geçirir mi? Çok geçmiş olsun öncelikle.
Evet. Şimdi normalde epileptik çocuklarda, yani epilepsi nöbetine bağlı zeka geriliği olabilme ihtimali status dediğimiz çok uzun süren veya gün içinde çok sık tekrarlayan tipler haricinde karşımıza çıkan bir durum değil. Genelde ailede birden fazla kişide nöbet olursa, ki ailelerin bir kısmında epilepsi yatkınlığı vardır.
Hı.
Epilepsi yatkınlığı vardır. Hep aileler genellikle şunu sorar. Bende var, çocuğumda olur mu? Kocamda var, çocuğumda olur mu gibi.
Veya kardeş de var.
Gibi.
Kardeş de olur mu?
Normalde annede veya babada eğer ki epilepsi hikayesi varsa çocukta epilepsi olabilme şansı %6.
Hı.
Evet. Ama aileler hep şuna bakıyor. Benim annem de dahil hep böyle benle ilgili olan bir şey, hep negatifini düşünüyor. Eyvah %6 epileptik olacak. Ama bir taraftan %94 olmayacak. Yani %90.
O annelik içgüdüsü.
O yüzden annelik kutsal.
<laughs> Hemen o tarafını.
Evet.
Annelik o yüzden kutsal. Farklı bir şey yani o yüzden annelik. Ama hem anne hem baba epileptik. Çocuğun epileptik olabilme şanssızlığı bu sefer %12. Yine %88 bir epilepsi olmuyor.
Olmuyor.
Ve ailelerde birkaç kişide böyle bir epileptik olay varsa bunun genetik olarak bir epileptik yatkınlığı açısından bakmak lazım. Genetik tetkiklerimiz şu anda çok büyüdü ve çok çeşitlendi. O tetkiklere göre değerlendirmek lazım. Ama bu tetkiklere rağmen yine vakaların önemli bir kısmında şu anki bilgilerimize göre neden bulamıyoruz.
Hı.
Evet.
Bulamadığımız olabiliyor.
Maalesef. Peki süremizi doldurduk. Çok teşekkürler
Hocam çok değerli
Biz
verdiğiniz bilgiler için.
bilgilerdi.
teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık. Var olun.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. İyi günler.
Onur duyduk. Burada
Çok sağ olun.
İyi ki geldiniz.
kalın, bizle beraber kapatalım.
Sağ olun hocam.
Peki, olun, sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, çok önemli bir konuydu aslında. Hocam ben doyamadım gerçekten.
Evet.
Daha da uzun konuşulabilir. İnşallah tekrar ağırlarız hocamızı.
İnşallah.
Güzel bir programdı. Şimdi biz yarın haftanın son gününde yeniden burada olacağız. Hoşçakalın.
Evet, haftaya veda etmek için yarın beraber olacağız. Saat 8.30'da sizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.